Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri ve kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, duruşma salonundan çıkarken gazetecilere ilk açıklamalarını yaptı. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü çift Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, evlilikleriyle ilgili söylentilerle gündeme gelmeye devam ediyor. Çiftin boşanma duruşması için bugün mahkeme önünde görülen sahne tüm dikkatleri üzerine çekti. Duruşma salonundan çıkarken gazetecilerin sorularını yanıtlayan çift, evliliklerine ilişkin sürpriz açıklamalarda bulundu. Barış Baktaş, duruşmanın ardından gazetecilere yaptığı açıklamada evliliğinin bitmesi gerektiğini belirterek, "Evet, boşanmak istiyorum. Bu süreç çok zorlu geçti. İkimiz de büyük zorluklar yaşadık ama ben hayatımda farklı bir gitmek istiyorum. Zaten aramızdaki bağ uzun süredir zayıflamıştı." Yağmur Yüksel ise gözyaşları içinde Barış'ın boşanma talebine karşı çıkarak şunları söyledi. "Barış'ı seviyorum ve bu evliliğe devam etmek istiyorum. Çok zor bir dönemden geçiyorum. Uzun süre hastanede kanser tedavisi gördüm ve psikolojik olarak çok kötü günler geçirdim. Barış'ın bana olan sevgisinden hala eminim ve onu da çok seviyorum. Evliliğimizi bitirmek istemiyorum. Barış'ın yanında olup bu zorluğu onunla aşmak istiyorum." Yağmur Yüksel'in bir süredir kanser tedavisi gördüğü ve bu süreçte psikolojik sıkıntılar yaşadığı biliniyor. Evlilikteki bu gerilimin çiftin birbiriyle olan duygusal bağını nasıl etkileyeceği sorusu hala devam ediyor. Yağmur, Barış'ın hastalığı sırasında kendisine verdiği desteği vurgulayarak, "Zor zamanlarda birbirimize destek olduk." Barış Baktaş, Yağmur'un sözlerine şöyle yanıt verdi. "Benim için çok zor bir dönemdi. Artık yeniden başlamaya hazır hissediyorum. İkimizin sağlığı ve huzuru için bu adımı atmam gerektiğini düşünüyorum. Ancak Yağmur'un duygusal tepkisinin Barış'ın kararında değişikliğe yol açıp açmayacağı merak konusu oldu. Çiftin geleceği herkesin merakla izlediği bir konu haline gelirken, Yağmur Yüksel'in sağlık durumu ve Barış Baktaş'ın yaşadığı duygusal sıkıntılar, boşanma kararlarının nereye varacağı konusunda hala net bilgi vermiyor. Çifte her iki taraftan da pek çok ünlü destek verirken, bu haberin sosyal medyada da geniş yankı bulması bekleniyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in boşanma kararı medyanın ve hayranlarının dikkatini çekerken, çiftin geleceğine dair belirsizlikler de artıyor. Yağmur'un zorlu hastalığı ve psikolojik destek arayışı ilişkilerini nasıl etkileyecektir? Barış'ın boşanma dilekçesi evliliğin sonunun yolunu mu açacak? Yoksa Yağmur'un aralarındaki derin sevgi ve bağ bu krizi aşmalarına mı yardımcı olacak? Barış ve Yağmur'un bu dönemde yaşadıkları zor günler, yakın çevreleri ve arkadaşları tarafından da yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Birçok ünlü çifte destek verdiğini açıkladı. Yağmur'un hastalığı sırasında kendisini neşelendirmek için sık